Arkadaşlar kitapları, defterleri kapatın demeyeceğim çünkü zaten okullar tatil ama okulda ve derslerde ve işte ve hayatta öğretilmeyen her şey için ince işler amme hizmetine her şeye rağmen devam ediyor ve devam edecek. Bugün size ince işlere bugüne kadar en çok sorulan sorunun cevabını vereceğim. Bir kişiye atacağınız ilk mesaj ne olmalı? Yani atacağınız ilk mesaj her şeyin en başı. O kadar takip etmişsiniz ya da bir yerde hoşlanıyorsunuz ve bir şekilde sosyal medyasını bulmuşsunuz. Bir şekilde telefon numarasına ulaşmışsınız. Her neyse ama atacağınız ilk mesaj ne olmalı ve daha önemlisi buna nasıl karşılık alırsınız? Şimdi sadece yedi adımda bunu anlatacağım. Bu anlatacağım yedi adımın en az üç tanesi eğer mesajınızın içerisindeyse kesinlikle karşılık alırsınız. Garantisi benim. Olmadı gelin beni bulun. Hazırsanız başlayalım. Sıfır. Daha bir tuşuna basmadan önce bir ton belirliyor olmanız gerekir. Zeki ve bilgili mi oynayacaksınız, flörtözü mü oynayacaksınız, eğlenceli mi oynayacaksınız yoksa eleştirili mi oynayacaksınız? Her ne oynayacaksanız oynayın, en azından tutarlı olmaya özen gösterin. Profilinizde bağlantılı bir tutarlılıkta olmalı ve tonunuz neyse ona tutunuyor olmanız gerekir. Şimdi tonunuzu belirlediniz. Kendiniz bana en çok hangi ton yakışır, ben bu tonla hareket edeyim dediniz. İçinizden geldiği gibi bir tuşuna bastınız ve başlayalım. Burada yapmanız gereken ilk şey profili gözden geçirmek. Çünkü hakkında bir bilgi sahibi olacaksınız ki birazdan söyleyeceğim bütün adımları rahat rahat yapabilin. Bir insanın mesajınıza cevap verebilmesinin tek yolu onunla ilişkili bir soru soruyor olmanızdır. Ne haber, nasılsın, canım gibi sorulara insanlar genelde karşılık vermezler ve o mesajlar istek kutusunda çürümeye mahkumdurlar. Ona dikkat ettiğinizi ve onun hakkında bilgi sahibi olduğunuzu mesajınızın içerisinde bir şekilde hissettiriyor olmanız gerekir. Şimdi tonu belirlediniz. Profilde stalklama yapıldı profesyonelce ve gelelim iki. Neden? Neden o insana mesaj atıyorsunuz? Biliyoruz biz sizin niye mesaj attığınızı. O da biliyor niye mesaj attığınızı. Ama neden mesaj atıyormuşuz gibi yapacağız. Aslında tam olarak burada bunu tasarlayacağız. Profiline baktınız, profilini stalkladınız ve onun hakkında bilgi sahibi oldunuz. Geziyor mu? Belli bir okula mı gitmiş? Belli bir şehre mi gitmiş? Kedisi mi var? Köpeği mi var? Ya da nelerden hoşlanıyor? Ve ona mesajınızın içerisinde neden bu mesajı attığınızı ilk cümlede daha söyleyin. Tayland'a gittiğini gördüm. Çok fazla gezdiğini gördüm. Senin de bir kedin olduğunu gördüm. Şu okulda okuduğunu gördüm. Yani bizim aramızda temelde bir bağ var. Ondan dolayı sana mesaj atıyorum. Seni takip ediyorum. Bu mesajı atmaya karar verdim. Çünkü nün güzel kıyafet giydirilmiş halini hazırladık. Dolaptan çıkarttık, sunduk ve gelelim hemen sonrasında soracağımız ilişkili soruya. İlişkili soru az önce verdiğiniz nedenin diyaloğa dönüşmüş hali olacaktır. Yani Tayland'a gittiğini gördüm. Acaba Chiang Mai'ye gittin mi? Bir kedin olduğunu gördüm. Acaba sen de mi kristal kum alıyorsun? Şu okula gittiğini gördüm. Sen de mi sosyoloji bölümünde okudun? Yani sana dikkat ettim. Seni tanıyorum ve neden mesaj attığımı söylüyorum.
Şimdi de sana bana cevap vermen için pas açıyorum diyorsunuz. Karşı taraf bakalım gol yollarına gidecek mi? Eğer ki dörde devam ederseniz gol yollarına gitmeye daha da çok yaklaşacağız. Dört, kısa öz bilgidir. Yani hemen sonrasında kendinizle ilgili de kısa bir bilgi vermeniz cevap almanızı kolaylaştıracaktır. Nasıl? Tayland'a gittiğini gördüm. Chiang Mai'ye de gittin mi? Ben de gezmeyi çok severim de. Şu okulda okuduğunu gördüm. Sosyoloji bölümünde mi okudun? Ben de sosyoloji okuyorum da. Yani nedenini söyledim. Bak sana soru sordum, cevap hazırladın bana diye ümit ediyorum. Bana cevap hazırlaman lazım çünkü ortak bir noktamız var diyorsun aslında. Ve hemen beşinci aşamaya geçiyorsun. Öner iltifat. Bu bizim kendi mabadımızdan uydurduğumuz bir kelime. Hocam gördüğünüz gibi i'nin üzerine bir kare koymuş ve çok güzel burada birazdan anlatacağım şeyi oklarla bize tezahür etmiş. Tezahür etmemiş, tezahür etmektedir. O bize tezahür edecek. Resmetmiş kendisi. Buraya da minik bir ok çizelim o zaman demiş. Öneri iltifat bu noktada iltifatla karışık bir öneride bulunacağınız. Yani kuru kuru iltifat değil, yanında cacığını, yoğurdunu, acılı ezmesini de vereceğiniz yer. Urfa'dan yeni geldiğim için tabii ki böyle betimlemeler yapıyorum. Burada dediniz ki Tayland'a gittiğini gördüm. Chiang Mai'ye gittin mi? Ben de gezmeyi çok severim de. Çok güzel fotoğraflar çekiyorsun. Fotoğrafçılıkla bir ilgin var mı? Yoksa da bence olmalı. Heps. Ne yaptık? Sadece çok güzel fotoğraflar çektiğini söylemedik. Kuru kuru iltifat etmedik. Acaba profesyonel olarak da bunu mu yapıyorsun? Yapmıyorsan bence yapmalısın dedik ki bize cevap verebilsin. Ya işte uğraşmıyorum aslında ama evet yani birazcık merakım var. Hani biz burada aslında yumuşatıyoruz, kulak memesi kıvamına getiriyoruz. Nedenini söyledik. Şu üniversitede olduğunu gördüm. Sosyoloji bölümü mü okudun? Ben de sosyoloji bölümü okudum da ama çok güzel şeyler yazıyorsun. Kitap okuyor musun sık sık? Bana önerebileceğin bir kitap var mı? Sen kesin en iyi kitapları biliyorsundur. La la la. Ve sonuncusu sürdürülebilirlik. Burada karşı tarafın muhabbetin nereye gideceğini biliyor olması gerekir. Onun için ne haber, nasılsın, güzelim, canıms, baby'si gibi mesajlar asla karşılık bulamazlar. Çünkü muhabbetin nereye gideceği ya bellidir ya da belli değildir. Ama muhabbet en azından bir şeyin üzerine temellenir ve muhabbetin nasıl süreceğini karşı taraf bilirse size cevap verme olasılığı yükselir. Tiyatro bitti arkadaşlar. Umarım sizin tiyatronuz daha yeni başlayacak. Ben Özgür Uysal. Bizi Instagram'dan takip edip beğenip paylaşmayı unutmayın. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.